Abone olanları yapıyorum.
Lan!
Bir dakika şimdi Anatolia üç S A ben geldim. Buradan Emrullah'a selamlar, kalpçik kalpçik demişsin. Anatolia'cığım onuncu ayın kutlu olsun. Canımsın. Daim olsun inşallah. Dalda sen de hoş geldin bu arada. Sana da kocaman bir kalp göndereyim. Unuttum yani gönderdim mi diye. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir dakika, bir link gelmiş. Ona bakalım. Ha, cover gelmiş. Tam onu kenara açtım.
Aldı.
Emre Yıldırım iki, hemen başlamadan söyleyeyim. Sen de hoş geldin. Çok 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 teşekkür ederim Emre. Çok sağ ol. Nasıl ya?
Aç kameranı söyle.
Öyle olsan. Abi Aslan'a ulaşmaya hala çalışıyoruz değil mi?
Kamera kapalı da.
Aradım kardeşim.
Helal olsun lan size, helal olsun lan. Helal olsun lan. Helal olsun, şampiyon işte burada be.
Çok iyi ulti.
Benim hak ettiğim şey bu, ben size söyleyeyim. Ben biraz şöyle kalsa ya.
O İzlemedim ya.
İstikbal yaylı yataklarında zevki inanılmaz.
Ya bunun üstüne bu mu girilir Cyber ya? Tüm var ya ortamın valla duygunun hissiyatın anasını s**tin ya.
Bugün çok özel bir konuk var aramızda. Onun videolarını izleyerek büyüdük. Bayılıyoruz ona. Türkiye internet mizahına katkıları çok önemli. Müthiş bir insan. Ee, sevgili Educated bizlerle falan. <laughs> Ben de Volkan Aga esprisi yapacaktım. Mustafa'dan çaldım diye düşünmeyin diye ya- yapmadım onu.
Buradan en son silah milah gözükmüyordu.
Evet.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Duyarsan
Allah'ım, panik atak geçirdim. Panik atak geçirdim Lovo ha.
Anlıyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Kaldı bir tık ama.
Ya bu evet. Bu üzücü oldu, evet.
Adam içeride.
Şorta gitti.
Ekranı biraz kıstım oldu lan.
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Ay hayır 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 hayır, hayır. Çok kötü.
Ay ay kim ağrı girdi lan.
Ay bu çok kötü ya. Evet,
Bir götüne girmemiş var ya. Yeminle.
Ya,
Bence o götüne girdi bu arada.
Çok iyi anmış, güzel.
Ya bu da ayrı hasta ya. Durdum durda çalmaya başladı.
Priz kes lan. Bu benim Jirox'un doğum gününü özel yapmış olan videoda Priz.
Ee, yayınında izliyor olacaksın. Hatta şöyle göstereyim.
Chat'te şu an mesela şu duvar kağıdını hatırlayanlar ve şu Legendary prizi
Çocuğuna yüz elli kişi video çekti. Prizi gördü ağlamaya başladı. Hiçbirimize tepki göstermedi.
Niye Priz ağladı? <laughs> Priz çocukluk falan mı?
Ya çok güzel. Allah gene korktum. Bir şey
Ya doğum günü videosunda Priz ile sevgili miydi? Ya saçmalamayın. Anısı var. Ha, okey tamam. <laughs> Emre Yıldırım iki Twitch Prime'la abone olmuş. Hoş geldin Emre. Bunu okumuş. Ben niye okudum şey tekrardan okuyorum ya?
Gene korktum ya. Allah belasını versin bu kadının hakikaten ya.
Akşamlar devamı sesi.
Yüksek ihtimal Egemen'le Kring s**iyor şu an sizi. Çünkü az önce Gözü nasıl biterdi?
oyun.
Aa, oyun biterdi. İki, iki
oyun biterdi abi bu arada.
Bitmezdi oğlum bu. <laughs> Ee,
Şirine, Şirine, Şirin Papa, Şirin Papa, Şirine.
Ananı siksin o Şirine, amına kodumun çocuğu.
Punky'den seni etkileyebiliyor mu Punky mesela verdiği cevaplarla?
Benim içimdeki boşluğu doldursun bana yeter.
<laughs>
Tabii ki de sorun olmaz. Ben kedilere bayılan bir adamım.
Harika o zaman. Bir, beraber çok güzel anlaşacağımızı düşünüyorum ben Uğur'cum.
İnşallah Sinancığım.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, çok etçil birisi olduğundan bahsedildi bunca zaman. Ben vejeteryan besleniyorum.
Hı hı.
Ama senin için ağzıma et alırım, yutmam, geri çıkartırım. Alırım, çıkartırım.
Punky dol- Punky doldurabilir misin peki içindeki boşluğu Sinan'ı?
İnanılmaz. Gerçekten.
Some more of this bitch.
Neden öyle bir şey yaptı ya?
Aa! Aa, bir round daha varmış.
Yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir takım da var ki e, muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı muazzam bir fair play ile geri dönüş yaptılar. E, onlara da ayrıca teşekkür ederim. Kaptan, istersen sen burada devral bir onlara da bir teşekkür et final maçı sonrası.
Kime abi, anlamadım ki.
Hangi takıma
Ben mesela Beni s*** yani.
Hiç. Nefesim geliyor.
Da yeri gelmiş ya bunda var ya, bugünü bekliyordum yani üç beş gündür.
Sizin adına.
Bir saniye.
Balonu patlatıyoruz şimdi.
Aynen, balonu bir patlat.
Balon var mı peki? <laughs> Oradaki yerde. <laughs> Bir tane de balon patlatsaydık.
Ne istediğine bağlı. Sen köpük istiyorsun, çalkala. Baş parmağınla da ittir çalkalarken. Baş parmağınla ittir şöyle.
İttir kafa.
Hortum ağzı kapatır gibi.
O ses neydi lan?
Balon patladı. Let's go.
Ha, iyi patladı. İyi patladı.
Çok güzel bir şey olmuş bu arada.